Hello, evet bugün bebek görmeye gidiyoruz ve bir günümü vlogluyorum. Halimi görüyorsunuz, yeni uyandım sabahın saat sekize. Saçlarımı pıt yapıp tık giyiniyorum. Ve sıra makyajda. Güneş kremi önemli, yoğurdumuzu güzelce sürüyoruz. Allık, bu allığa bayılıyorum. Allığımızı sürüyoruz. Kirpikler kıvrılsın. Burada hayattan sıkılıyorum ve artık çok yoruluyorum. Rimelleri sürüyoruz. Çok iyi. Evet, şebeklik devam. Far sürmeyi unuttum, aklıma geliyor. Hemen bir iki parıltılı far çekiyorum gözüme. Aşık oldum highlighter'ımı. Mars'tan gözükecek şekilde bir güzel sürüp takılara geçiyorum. Küpelerime ve canım yüzüklerime takıyorum. Çok iyi. Hemen bir dudağı da renklendirip saati unutmuşum. Saati takıyorum. Lütfen yazın, çift aşamalı temizlik çok önemli lütfen. Evet, şimdi gidiyoruz. Dere tepe düz gidiyoruz. Mehmetcan beni alıyor İzban'dan sonra ve bebişi görmeye geldik. Ve Moka, öncesinde Moka'yı görüyoruz. Sonra da bebişi görüyoruz. Evet, şimdi bebiş İnci Duru, hoş geldin. Çok tatlısın. Seni çok seviyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.